A jolt and then you'll die.
Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Antiskin'de bir tane arkadaşım soru sormuştu. Goats, Antiskin ve Soma Case. Bunlar da nasıl envanterinize çekeceğinizi sormuştu arkadaşlar. Mesela burada 16 kuruşluk bir bakiyem var ve bununla sizin için bir tane kutu açacağım. Open diyorum abi. Şu an hata verdi. Bir sayfayı yenileyip hemen tekrar deniyorum. Hop. Evet, açtım şu anda. Bakalım içerisinden ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar şansa. Çöp almayalım be. Ve çöp mü verdin bize? Şimdi 0.08 kuruşluk bir şeymiş arkadaşlar. Profilinize geliyorsunuz. Şurada take yazıyor. Take'e tıklıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Şurada sending diyor. Şu anda buraya bir tane bildirim gelecek. Şimdi benim Steam hesabıma birazdan bildirim gelecek. Mesela bazen şöyle bir şey olabiliyor. Bazen işte bu şey ellerinde olmayabiliyor. O durumlarda ne yapacağız abi? Beklediniz beklediniz gelmedi. Tamam mı? Beklediniz beklediniz gelmedi. O zaman abi şu üst kısımda bulunan Expand Change mı diyor. Yani neyse, İngilizcesi siz daha iyi biliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz abi. Burada o deminki envanter çıkacak. Şu anda benimki bana göndermeye çalıştığı için çıkmıyor. Bakayım. Daha aynen gelmedi. Buraya geliyorum abi. Tıkladığım zaman buradan onunla eşdeğer bir şey seçiyorum. Tamam mı? Geliyorum, onu alıyorum buradan. Şimdi eğer ki iptal olursa onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi takas yerine zaten nasıl gireceğinizi göstermişim. Şu exchange kısmından girebiliyorsunuz. Şu anda envanterim burada gözüküyor arkadaşlar. Buradaki envanter niye değişti? Onu söyleyeyim, pompalı vardı. Ben sizin için birazcık uzun sürüyor buradaki işlem. Bu sayfaları tek tek geçerek buraya geldim. Bu da hızlı bir şekilde gönderilmedi. Normalde bunları beklerseniz geliyor ama ben beklemek istemiyorum. Çünkü videoda hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum bunları, bu olayı. O sebepten dolayı şimdi bunu da tekrardan satacağım. Geliyorum abi, burada benim Your Inventory yazan yerde olan item'ı seçiyorum abi. 0.08 euroluk bir şey alabiliyorum buradan. Bakıyorum 0.08 euroluk ne var? Mesela şunu alabiliriz. Şöyle bir bakmak istiyorum hemen hızlı bir şekilde. Sizlerin de çok fazla vaktini almadan. Şöyle bir bakıyorum. Yani normalde dediğim gibi çekmem bunu. Hani bakiye, tekrardan bakiyeye çeviririm. Tekrardan kutu açabilmek için ama sizlerden önceki o videoların yorumlarında geldiği için bu istek, bunu tekrardan bir şey yapmak istedim.
Yapmak istedim arkadaşlar. Mesela buradan ne çekebiliriz abi? Ne gönderirler? Hani hızlı bir şekilde hemen ne gönderirler mesela? Şunu alayım. En kötü oynarım. Bunu takas edelim. Ver abi bunu bana. <clears throat> Ver bunu bana. Şimdi buradan take'e basıyorum. Trade şeyi gelmesi lazım. Abi benim trade kodum doğru mu? Onu da bir kontrol edeyim arkadaşlar. Takas şeyimi şu anda güncelledim. Bakalım, gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Ha bak, bu arada geldi. Takas isteği geldi arkadaşlar. İki tane geldi bu arada. Bunlar hangisi doğru? İkisi de aynı kişi galiba. Geldi bu arada arkadaşlar. Demin oradaki ürün görüyorsunuz. Geliyorum. Bakıyorum, benden herhangi bir şey alınmıyor. O bana bunu veriyor. Takası kabul ettim abi. Ve eşya şu anda envanterime geldi. Şu diğer takaslık duruyor mu bakayım? Ha tamam. Yani o ikinci kez yanlışlıkla gönderilmiş bu arada. Bunu da sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. Hatta şöyle hemen profilimden envanterime bir gideyim. Envanterden de göstereyim. Geldiğini teyit edin arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda görüyorsunuz ne kadar ediyormuş? 0.14 kuruş ediyormuş. Siteden hiçbir şey yapmadım. Ben bu arada siteye hiç para yatırmadım arkadaşlar. Hatta onu da hani inanmanız açısından şöyle göstereyim. Şuraya mesela bakabilirsiniz. Hiç herhangi bir şekilde para yatırmışlığım vesairem yok. Gittim buradan dümdüz bir şekilde demin sizlerin önünde kutudan açtım. Sonrasında dediğim gibi şu çıkmıştı kutudan. Şunu da takas etmeyi denedim. Bu hızlı bir şekilde gelmediği için videoda sizlere göstermek istediğim için farklı bir şeyle takas ettim. Hemen mesela şu anda Steam hesabıma gelmiş oldu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah sizlere çok daha iyileri çıkar ve envanterlerinize eklersiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.